Iğdır'ın Melekli beldesinde dünyaya geldi. Çiftçi bir ailenin en küçük çocuğuydu. Ailesinin hayvanlarını otlatmaya götürdüğünde Aras'ın kıyısında oturur, o zaman Sovyetler Birliği içinde yer alan topraklara bakardı. Malum, Aras'ın karşı tarafında yaşayan soydaşlarıyla ayrılığı bir türlü içine sindirememişti. Ellerini Rabbine açarak dua ederdi ve bir gün mutlaka diyerek Turan hayaliyle eve dönerdi hep. Spora çok meraklıydı. Doğup büyüdüğü Iğdır'da bir spor kulübünde boksa başladı. Başta futbol olmak üzere diğer spor dallarıyla da ilgiliydi. İstanbul'da üniversite okumaya gitti. Marmara Üniversitesi'nde. Hem çalıştı hem okudu. Ekonomi eğitimi üzerine siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında doktora yaptı. O büyük şehre giderken hayallerini, ülküsünü ve davasını da götürdü yanında. Üniversitede okurken meydanlara çıktı. Avazı çıktığınca Türk dünyası için haykırdı. Sovyet Rusya'nın Türk dünyasındaki saldırıları devam ederken 20 Ocak katliamı sebebiyle Türkiye'nin en büyük mitingini düzenleyen o gencin sözleri tarihe 22 Ocak 1990 tarihli Milliyet Gazetesi vasıtasıyla geçmişti. Ey yüce Türk milleti! Ey Müslüman alemi! Sizi kanı akan kardeşlerimize yardıma çağırıyoruz. Faşist Gorbaçov, sana sesleniyoruz. Kanlı ellerini Azerbaycan'dan çek. Ermeni vampirleri, size sesleniyoruz. Kan emici dişlerinizi vatanımızdan çekin. Yoksa Türklüğün yumruğu sizi ezecektir. Esir Türklerin yanında saf tuttuğu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği karşıtı mücadelesi sebebiyle o dönem Marksist terör örgütlerinin infaz listesinde ismi yer aldı. Sovyetler esaretindeki Türk dünyasına olan hasret ve sevgisini, Türk dünyasının kültür ve folklorunu yaşayarak ve yaşatarak gidermeye çalıştı. Bu davaya gönlünü vermişti. Üniversite yıllarında hayatını kazandığı kalemini ülküsü için eline aldı. O dönem Türk milliyetçilerinin sesi olan Yeni Düşünce Gazetesi'nde yazmaya başladı. Türk dünyasının bilge lideri, cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'in doktrinlerini hayat felsefesi bildi.
Marmara Üniversitesi'nde 1992 yılında araştırma görevlisi olarak girdiği ilk yıl Türk dünyasına yönelik akademik çalışmaları sebebiyle Akademik Üstün Başarı Ödülü aldı. Günümüzde bölücü örgütlerce sahiplenmeye çalışılan, Türklerde yeni yılın ve dirilişin bayramı olarak kutlanan Nevruz Bayramı'nı 1987'den itibaren yaptığı saha çalışmaları, yazdığı makaleler ve radyo programlarıyla herkese anlatmaya çalıştı. 1992 yılında Azerbaycan'ın ekonomik ve sosyal yapısını konu edinen Azerbaycan kitabını yazdı. 1993'te Türk Ortak Pazarı Ülkeleri isimli kitabı yayınlandı. Milliyet Gazetesi'nin Türk Dünyası ödülünü aldı. İstanbul'un iz bırakan ülkü ocakları başkanlarından Nihat Çetinkaya'nın yanında yetişti. Yine tedrisatından geçtiği Türk Dünyası'nın Ulu Çınarı Turan Yazgan'ın Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nda ve vakfın Azerbaycan'daki fakültesinde 2000 yılına kadar hizmet verdi. Ebul Feyz Elçi Bey'le ilk görüşmesini Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılmadan gerçekleştiren Oğan, 1988'den itibaren Azerbaycan'ın bağımsızlık mücadelesinin ilk yıllarında İstanbul'da başkan yardımcılığını yürüttüğü Türk-Azerbaycan Derneği kanalıyla iletişimini sürdürdü. Oğan, Elçi Bey'in Cumhurbaşkanlığı dönemi ve sonrasında da talebesi ve en yakın çalışma arkadaşlarından biri oldu. Sonrası Türk elleri. Kırım, Kerkük, Bişkek. İngilizce ve Rusça bilen Sinan Oğan, 2001 ve 2005 yıllarında Stratejik Analiz dergilerinde ve Azerbaycan'da yayımlanan Musavat gazetesinde Aliyev'in kazandığı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine getirmiş olduğu eleştiriler nedeniyle ülkeye girişinde sorun yaşadı. 2003 yılında Rusya'da Siyaset ve Oligarşi, 2006 yılında ise Turuncu Devrimler isimli kitabı yayınlandı. Oğluna Türk adını kullanan ilk devletin adını verdi. Göktürk. Ardından kızı Zeynep dünyaya geldi. Sinan Oğan, 2004 yılında bugün Türkiye'nin en önemli düşünce kuruluşlarından birisi haline gelen TÜRKSAM'ı kurdu ve bu kurumun başkanı olarak ekranlarda özlenen bir ülkücü tablosu çiziyordu.
Öcalan'ın yeğeni orada kürsüde en genç sıfatıyla oturdu. Benim bir ocak başkanım orada niye olmasın?
Bölücülerin hevesini kursağında bırakan isabetli analizleriyle Türk milletine bir çıkış yolu arıyordu.
Yurt içi çalışmalarının yanı sıra katıldığı birçok uluslararası toplantıda ekonomi, enerji, güvenlik ve dış politika alanlarında tebliğler sundu. Meseleleri uzmanlar, hükümet yetkilileri ve devlet başkanlarıyla görüşerek Türkiye'nin ve Türk dünyasının tezlerini savundu. Hayatını Türk dünyasına adayan Oğan, Türk dünyasıyla ilgili birçok ödüle de layık görüldü. 2006 yılından itibaren Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye dış politika ve güvenlik konularında hazırladığı raporlar ve analizleriyle bilgi desteği sağlayan Sinan Oğan, Sayın Bahçeli'nin davetiyle 12 Haziran 2011 tarihinde memleketi olan Iğdır'dan milletvekili adayı gösterildi. AKP ve HDP'yi ezerek Iğdır'da 3. sırada yer alan Milliyetçi Hareket Partisi'ni 1. sıraya yükselterek milletvekili seçildi. 2011'de Milliyetçi Hareket için Türkiye'nin en doğusundan güneş gibi doğdu. Iğdır'da Türk milliyetçileri küllerinden yeniden onunla doğdu. Iğdır artık Oğan geliyor diyordu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 2011 seçimlerinde birinci olduğu tek ilden, Doğu'nun en doğusundan vekil seçilerek meclise girdi. O artık ülkücülerin uç beyiydi. Genç, dinamik, cesur bir vekil olarak bir ülkücünün nasıl başarılı bir muhalefet yapması gerektiğini Türk milletinin her kesimine gösterdi. Mecliste AKP'ye kök söktürdü. Bölücülerle pazarlık masaları kurulmuşken o şehit ailelerinin acısına ortak oldu. Gazilerin derdini dinledi. Ahde vefa dedi. Ne ülkücü şehidini unuttu ne de bu yola baş koymuş değerli büyüklerini.
Fırat Çakıroğlu'nu koruyamadınız. Madde mi yetmiyordu? Kanun mu yetmiyordu? Ne yetmiyordu?
AKP'nin çoğunluğuyla nasıl mücadele ettiğini şöyle anlattı. Ben seçildiğim ilk gün bir hesap yaptım. AKP'nin bizim partimizin yaklaşık 6 katı daha fazla milletvekili var. Ben yalnızca bir milletvekili gibi çalışırsam AKP'nin hep 6 adım gerisinde oluruz. Dolayısıyla ben AKP'li 6 milletvekilinden daha çok çalışmalıyım.
Televizyonlarda Türk milliyetçilerinin artık kükreyen bir sesi vardı. Üniversitelerde ve sivil toplum kuruluşlarındaki konferanslarda ülkücülerin fikir üreten, aydınlık ve gülen yüzü olarak Türkiye'de gitmedik yer bırakmadı, gençlerle kucaklaştı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Gazi Meclisimizde Cumhuriyet'in kurucu değerleriyle felsefesini korumak ve yaşatmak için bir cumhuriyet çocuğu olarak mücadele etti. Başbuğ Alparslan Türkeş'in tek başına titrettiği mecliste Başbuğ'un adını bir üniversitemize verelim dedi ama AKP'liler reddetti. Başbuğ'un adını hep gönlünde yaşattı. Meclisteki başarılı çalışmaları nedeniyle Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşları tarafından yılın siyasetçisi, birçok anket sonucunda da yılın en başarılı milletvekili seçildi.
Terörist başına sayını yasal hale getirdiniz. Bana sayın demeyiniz.
Dışişleri Komisyonu üyesiydi. Nerede bir Türk ağlıyorsa onun gözyaşlarını silmek için yanına koştu. Sovyet konsolosluğunun önünde soydaşlarımıza yardım edin diye bağıran o yiğit şimdi meclis kürsüsünde Türkmenlere, Doğu Türkistan'a, Kırım'a yardım edin diye haykırıyordu. Sırtında yardım kolisiyle yağmur çamur demeden yine canını dişine takmıştı. Ülkücü, ülkücünün kardeşidir diyerek ülkücü camianın tamamını kucakladı. Onu sevenler seninleyiz Sinan Oğan derken o da biz bu davanın bir neferiyiz dedi. Yanına her geleni kucakladı, gönlünü açtı. Yaşlıların elini öptü, çocukların elinden tuttu. Türk milliyetçilerinin iktidar hedefine üst yönetim kadrolarında yapılacak değişikliklerle ulaşılacağını ifade etmeye başladığı için partisinden koparılmak istense de küsmedi. Yolundan dönmedi. Aynen gençliğindeki gibi ben bir Türk milliyetçisiyim diyerek her fırsatta ülkücü milliyetçi hareketin emrinde olduğunu bildirdi. Size Milliyetçi Hareket Partisi yeter diyerek her yerde partisi için oy istedi.
Gelin. Hırsızların yanında durmayın, gelin. Ermenilerle kucaklaşanların yanında durmayın, gelin. Size Milliyetçi Hareket Partisi yeter.
Yargı kararıyla yuvasına geri döndü. 21 Kasım 2015 tarihinde olağanüstü kurultay çağrısı yaparak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan adaylığını açıkladı. Şimdi Ardahan'dan çıkıp gelen bozkurt bakışlı o yiğit kutlu bir yürüyüş başlatıyor. Bu yürüyüş arkasında binlerce şehidi bulunan ülkücülük davası, hak davası yürüyüşüdür. Bu yürüyüş nizam-ı aleme uzanan eli abdestli anaların duası, yetimlerin gözyaşını taşıyan büyük ülkü yürüyüşüdür. Şimdi iktidarı hedefleyen milliyetçi hareketin özlemini dindirmek için, sadece başbakanlık için değil, ülkücü bir cumhurbaşkanı ve ülkücü bir meclis başkanının da hayal olmadığını göstermek için o an geliyor. Şimdi geleneğini reddetmeden geleceğe bir kapı açmak için, Türk İslam ülküsünü yaşatmak için, ülkücü hareketin cefasını çekmiş tüm ülküdaşları tek çatı altında toplayarak birleştirecek ve iktidara yürüyecek bir lider geliyor. Türk milliyetçilerinin harekete geçeceği o an geliyor.
Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur.